Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle yeni bir challenge'ımız var. Kovaya top sokma challenge'ı. Her birimizin yirmi beş tane topu var burada. Turuncular benim, sarılar Esra'nın. Kurallarımızdan bahsedeceğiz. Şimdi ee, dokuz tam on bir tane kovamız var. Bunlara attığımız zaman kim attıysa e, o onun sayılıyor. Mesela ben buraya attım. Esra da üstüne attı. Esra'nınki sayılmıyor. Herkes attığı kovanın sahibi oluyor. yirmi beş topumuz var. yirmi beş toptan ona ulaşan kazanıyor. Hadi başlayalım.
Ulaşamazsak ne oluyor?
Ulaşamazsak e, toplarımız bittiğinde kimin daha çok topu varsa o kazanıyor.
Tamam. Hadi, hadi başlayalım.
İstediğimiz gibi atabiliriz bu arada. İstersek sektirebiliriz, istersek direkt sokabiliriz.
Ben mi başlayayım?
Bayanlar önden. Aa, atamadın. Bir. Ben de benim hakkım devam ediyor. Soktum. Aa, kaçtı. Ay, kaçırdın hayatım. Hadi be. Direkten döndün. Aman tanrım. Aa. <laughs> İki oldum. O zaman ne kadar çok topa sokarsam o kadar çok top benim olur. Kaçtı.
Öf.
Huu! Dört oldum.
Tamam, sen kazan.
Direkten döndü. My God. Oo.
O devirlerini kaldırabiliyor muyuz?
Evet. Aşkım iki oldun. Vay canına. Kaç oldum ben? Beş mi oldum?
Beş.
Şu da benimdi galiba. Altı. Yedi. Sekiz. Woo!
Hı? Ya ben bir kere daha atacağım.
Yine yaptın. Oh! Kız sen nereden çıktın? Kız bir dur. Hadi be. <laughs> Dokuz.
O benim de. Senin miydi?
Hayır, benimki o. Baksana içine. Hepsi turuncu. Seninki bir iki tane var senin.
Tamam.
Kazandım.
Ya hayır, tamam, oyun bitmedi.
On oldum.
<laughs> Bana ne, oyun bitmedi.
Aşkım, neyin oynamıştık bunu?
Hiçbir şeyine.
Arkadaşlar bu uzun zamandır çektiğimiz ilk challenge'ımız olduğu için bunda ne yazık ki ihale koymayı unuttuk. <laughs>